Bu videoda kolunu kıran bir insana nasıl ilk yardım uygulandığını öğreneceksiniz. Hastaya kolunu hareket ettirmemesini ve bükmeden ya da uzatmadan desteklemesini söyleyin. Kırık kolu güvenli bir şekilde tutmak için tişört veya kazak gibi bir kıyafet kullanın. Bu çatlağın kötüleşmesini engeller. Ayrıca kolu bir eşarp yardımıyla da yerinde koruyabilirsiniz. Özellikle eğer açık kırıksa acil sağlık hizmetlerini veya doktoru arayın ve onların talimatlarını uygulayın. Eğer yaralı kırılan kolunda herhangi bir takı takıyorsa dikkatlice çıkarın. Yaralıya bir şey içirmeyin veya yedirmeyin.